Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla e, İnsan Suresi bir. Gerçek şu ki insanın üzerinden daha kendisi anılmaya değer bir şey değilken uzun zamanlardan dehr bir süre ve hin gelip geçti diyor Cenab-ı Allah. Hin e, yani bir süre, daha yani belirli bir süre. Ama dehr e, çok uzun zamanlar anlamında, çok uzun zamanlar. Allah Hazreti Adem'i yarattı. E, bir topraktan, yani normal kilden yarattı, heykel şeklinde yaptı. E, zaman akarken, yani büyük zaman akışı içerisinde, büyük zaman akışında, dehir içerisinde akarken bunun içerisinde bir hin, bir hin geçti diyor Allah. Bir vakit, zaman geçti. Belki on gün, belki altı ay, bilemiyoruz. Hin daha kısa bir süredir inşallah.
Hı hı.
Gelip geçti. Sonra da Allah ona ruh verdim diyor. Yani ayetin anlamı budur inşallah.
İnşallah.
Allahu alem. Allahu alem ve bil sevap. İnşallah.